Evet, Callisto'nun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bak, ilk bölüm Callisto'ya çakıldık. Bakalım paçayı kurtarabileceğiz mi? Gerçi o ne lan? Ha, uyandık. Boynumuza bir şey takmışlardı. Ha. Hani lan, nerede o? Ee, boyunda bir şey görünmüyor. Terden. Oh! Hakikaten hapse postalamışlar bizi. Bakayım. Hiç. O ne lan? Ver bakayım. Dur lan, bu şey değil miydi? Europa, Europa'daki oyuncak. Ha, kabusmuş. Lan saçlar gitmiş. Ho ho, çok karizma duruyor herif ya.
All security personnel report to the main cell block.
Evet evet, trailerlardaki halimiz.
This is not a drill.
Süper.
Please, remain calm.
Ha, korkacak bir şey yok diyorsan kesin ebemizi atlıyorlardır.
The hell?
Ah.
Something's not right.
Cenabet Jacob geldi. Oh, üfle. Hadi bakayım. Oy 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 oy. Yalnız var ya. Antalya'dayım ben de. Vıcık vıcık terliyorum. Aynı senin gibi kanka. Oy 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 oy. O ne lan? Bakayım. Askerler. O ne lan? Bak bak bak. Birbirini de gebertiyor bunlar. Lan. Bakayım. Vallahi bildiğin ortalık yanmış anasını satayım. Ne haber kanka? Hiç. Sen bayağı içmişsin bugün, belli ki mesai bitmemiş. Yalnız koşma tuşunu R B yapmaları biraz dandik olmuş. Lan. Oo oğlum. Virüs falan yayıldı galiba. Al sana korona iki.
Hey man, over here!
Sen kimsin lan? Buradan geçsin.
Oi, can you see me? Bruv, what the fuck is going on?
I don't know what the hell's going on.
Ne bileyim lan ben.
My ship crashed, I got thrown in here, and then I woke up to this.
Kostik.
Well, look, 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 look.
Hı hı.
You're that pilot they just brought in, yeah?
Hı.
Yeah, well, look, I've been in here half my life. I know this place.
Lan bugün mü oldu bu?
I've got a plan to get out. If you help me out of this cell, I'll help you, yeah?
Hmm.
Look, you can use this to get inside a control room across that bridge. You can open my cell from there.
Ee.
My name's Elias, by the way.
Jacob.
Don't lose it, Jacob. I just saved your life.
Sağ ol kanka. Ya.
Don't leave me hanging.
Bekle amına koyayım, işim var. <laughs> Ya arkadaş yalnız bizim bir günde bu hale geldiyse bizim gemi patlattı herhalde orayı. Heh.
Oo. Çok güzel yalnız ha. Grafikler falan feci. Geç bakayım şuradan. Çabuk çabuk lan. Çabuk oğlum. Lan. Bu oyunda zaten fragmanlarda feci ölümler gördüydüm. Yemin ediyorum bizi düdüklerler. Hard modda oynuyorum bu arada millet. Hani aklınızda olsun. Yüksek ihtimal bize bayağı tecavüz edecekler. Aa. Oo, bak insanlar var. Gerçi bunlar insana benzemiyor baba. Yani bakayım. Bak bak ışıkla gösteriyor bir şeyler ama aa, bu insan değil oğlum. Baksana yapısı farklı. Belli ki evet. Orası göte geldi. Biz de göreceğiz göte. Ee, Dead Space mi mirası falan diyorlardı. Hakikaten Dead Space'im lan basıyorum sana. Ha. Hadi bakayım. Animasyonlar biraz geç giriyor gibi. Lan. O adam ne yapıyor lan? Bunlar insanmış lan. Lan oğlum. Lan. Ha. Leyle. Çek lan elini kolunu. Topu seni. Lan. Sağ sağ sağ. Sıyrıl. Ağzına vur. R T. Hadi bakayım. Hadi koçum. Gebert o iti. Vur ağzına yüzüne. Oo. Ha, oğlum yalnız bu çok çok animasyon gibi olmuş. İnşallah hep böyle değildir. Ya sen ya ben aynen öyle. Lan. Ha siktir o. Evet evet o karşıdakiler bunlar. Dal direkt, dal direkt. Oo. Ağzını yüzünü. Kaç. Lan lan. Oo. Oğlum bir şey görmüyorum lan. Ay. Hard modda açmayaydık iyiydi. Oo. Lan oğlum canman bırakmadı bu. Bakayım. Ha. Allah canını almaya. Tamam. Oğlum. Hmm. Kan revan oldu her yer.
That should do it.
Can da yok. Heh, bak çıktı bizimki. Bak şurada. Tamam gidebiliriz. Nasıl koşuluyordu ya? Heh. O ne lan?
Oğlum burada kan gövdeyi götürüyor. Biz buradan... Adamın ismi neydi?
Jacob, over here!
Heh.
Look, this gate's no good. Console's not responding.
Back there, I just saw something.
Hı hı.
It attacked me and it, it didn't seem human.
What are you on about?
I know what I saw.
Look, this place can mess with your head, but this is our chance.
Hmm. Kimse bilmiyor yani olayı şu an.
Whatever it was you saw, it's all the more reason to get out of here. You see that watchtower?
Görmez miyim kanka? Hadi bakalım.
That's our first stop. Meet me there.
How?
Elevator's that way. Take it up to the next level. I'll be in touch.
Got it.
Nasıl temasta olacaksın amına? Cep telefonum var. Bize yalnız acil can lazım. Lan lan lan. Uf, bayağı kastı yalnız ha. Yani kasma yapacak bir bilgisayar da yok bende gerçi de. Oğlum bak. Göte geleceğiz gibi. Soldaki çıkarsa sıçtık. Hadi bakalım. Lan. Oo, sıyrılma olayını bayağı sevdim yalnız. Vur. Lan lan. Öldük ya. Abi. Ölmek bilmiyor bu namussuzlar. Hardcore'da açmayacaktım. Neydi bu? Y, evet. İyi. Biz göte geldik. Vallahi göte geldik. Can lazım bize. Bir dahakine bizi parçalarlar. Bir yerde görünmüyor ha.
Jacob, can you hear me?
Ne var lan?
Yeah. How?
Enable two-way comms with your core.
Aa.
You know, you pick up a few tricks when you've been here as long as I have.
Ha, şu boynumuza taktırıyorsun.
Right. I see you made it to the lift. Just take it down and find the elevator on that level.
Götünden kan alıyor şunu. Hı. Tamam kanka. Senle de hemen kanka olduk yalnız. Bizi sırtımızdan bıçaklamasın inşallah.
Responded to a crash outside the gatehouse.
Kontrol odasının dışında görüşürüz.
Site secured as per Warden's orders.
Hmm.
Access restricted to Mahler's team only.
Hmm. Bu Ferris değil mi? Şunun Days Gone'daki yavşak.
I thought I'd miss the old warden. At least she was by the book.
Ha, bundan bir şey çıkmıyor. Biz... Aha, can var galiba orada bak. Evet. Trailer'da görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım şurada. Hoş. Lan! ikide sıfır yaptık abi ya. Gebermeyi hak ettik yani. <laughs> Vay arkadaş. Çok zor ya. Hardcore mod girmese miydim? Oyunun başında hardcore mod diye bir şey yoktu galiba. Sonradan geldi diye. Hatta bir D L C paketi falan da aldım ben bunun da. İkinci bir final D L C geliyormuş galiba. Türkçe yaması çıkana kadar bekleyeceğim ama yani. Hiç oturup da uğraşmaya gerek yok.
<sighs> Gerçi aklınızda olsun. Ee, Google çevirinin görüşme sistemiyle bırakırsanız hoparlörün yanına İngilizceden Türkçe bebek gibi çeviriyor. Yalnız <laughs> ses olayını kısın. Çünkü oyunu bozabilir o. Oh, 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 oh. Abi çok az canlı yakalandık ya. Bizim. Evet. Oo, oo, oo. Baba ağzımı bırakaydın. Ana. Evet, artık bir surat nakli gerekecek bize. Çok kötü yerdeyiz ve can yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Hadi bakalım. Bu sefer alacağız bu iti. Sol. Vur. Vur. Vur şu ite. Kaç. Karakter çok ağır yalnız. Sağlam vuruyor da. Au. Kanka. Kanka. Au. Bu gidişle yüksek ihtimal hardcore'dan biraz seviyeyi aşağı çekmemiz gerekecek ya. Kafadan girmek iyi olmadı gibi. Düdüklüyorlar resmen. Herif de ölmek bilmiyor ki arkadaş. İkisini de vurmamayı nasıl becerdin? Oğlum sopa yerken nasıl bana vurabiliyorsun? Sıkıştık sıkıştık. Lan bir tanesiyle bu kadar uğraşılır mı? Bu ne biçim olmuş böyle? Uh! Şerefsiz, ver şunu. Hah, iyi biraz can verdi. Oğlum bak sakın gelme. Bunlar kafayı yemiş. Şunlar. Aha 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 aha. Kurtuluşumuz. Hmm. Lan bir şey doldurmadı. Köstük herifler. Sizin işinizi de biz yapıyoruz. Ayıp ayıp. Bir de robot olacaksın. Adamlar götümüzden kan aldı burada. Asansör. Hmm. Oha lan. Kanka düşmeyeceksin, ineceksin.
Elias, something's wrong with the elevator. I'm heading down, not up.
Damn!
Yukarı değil mi?
That means you're headed to solitary. You can still reach the watchtower. Just have to go the long way. Just be careful. They keep the real crazies down there.
Deli mi?
Oğlum. Hayır yani. İnsanlar, bir de insanlarla uğraşmamız lazım. Yapacağınız işi sikeyim. Lan anasını satayım. En klasik korku şeyleri. Tepedeki adamı çekmek şu bu. Bakayım. Bakalım bir araştıralım. Bize canman... Oo, adamı sağlı sollu yemişler. Büftek gibi anasını satayım. Uf, çok iğrenç şimdi. Can bayağı iyi. Bu ne lan? Enerji dönüştürücü bir işe yarıyordur herhalde. Hadi bakalım. Bir şey yok. İyi bir şey yok şimdilik. Oğlum bir süre gelmeyin. Can lazım bana. Yalnız animasyonlar. Oh. Callisto kredisi. Ha. İyi bunlar. Oh, iğrenç. Adamlar o bokun püsürün içinde yaşarsa evrim geçirir tabi anasını satayım. Bence bize ihtiyaçları da yok. Geçiyorum buradan. Oo, geçiyor. Baksana şu iğrençliğe. Bu ne lan? Oo, can geldi baba. Bakayım. Tamamdır. Abi o bile fulllemedi ya. Bayağı büyük sıkıntı bu. Yüksek ihtimal zorluğu değiştiririm ben bir ara. Ama biraz sopa yiyelim. Heh, gel bakayım. Ananı köstük ya. Sağa gösterip sol vurdu şerefsiz. Şundan bir şey çıkar mı? Hiç çıkmadı. Nereye gittin lan? Oğlum bunlar yerin içinden de mi geziyor? Bakayım sopa nasıl çıkıyor? Ha, demir. Hiçbir şey de yok abi, bari ne bileyim silah bir şey verin lan bari. Bu sopayla ne kadar idare edebileceğiz biz? Bakayım, yok. Gerçi mahkum hücresinde de silah mı olur anasını satayım yani. Evet. Kapışma geliyor gibi.
Ya. Lan ne lan?
Oh shit, bro. One of my mates.
Ne oldu lan?
I known him forever. It was... It was this...
Uuu.
this thing. He attacked me.
He, bizimki daha yeni uyanıyor.
You hurt?
Isırıldım lan.
No. No, but I, I had to kill him. Kill... Kill it.
Hmm.
What the fuck is going on?
Ya benimki oldu. Biz sana söyleyince inanmadın ya. Kostuk seni. Oh iyi, can biraz daha verdi. Bakayım. Şu kısa yol. He, aşağı canmış bak, iyi. Abi üç tane can aldık anca fullleyebildik. Oyun var ya, of. Götümüzden kan alacak arkadaşlar, belli yani. Ne oluyor lan? Çıkar abi. Geliyor. Solda. Koş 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 koş. Bir yokladı köstük bizi.
Elias. Found the elevator.
Elias.
Heading up now.
Good. Now this detour might actually work for us. Look, there's a weapons lockup just past the infirmary.
Ne alaka? Cephanelik mi?
Good place to gear up.
You'll need to watch out though. Security units are back online.
Güvenlik birimleri mi? Asker polis mi?
Oh God, no!
Ne oluyor lan?
Move! No, no, we're not infected!
Lethal force has been authorized.
Oo. Abo. Oğlum teslim oldular.
Area secured. Moving to medical sector.
Bunlar gördüğünü gebertiyor ama. Şansımıza bak. Ya da oyun olduğu için olsa gerek. Oha oha oha. Lan en az sekiz tane geçti. Biz bir tanesi niye kaç saattir?
All systems nominal.
Elias. They can't track us.
Prison systems are breaking down like that elevator back there.
Hmm.
Just stay out of their line of sight and you should be able to sneak by.
Ha, ses yok. Görüş var.
Scanning for movement.
Hareket taranıyor. Hareket taranıyor. Lütfen bizi tarama kardeş.
Black Iron Security Unit active.
Bak, aktifsin belli belli.
Can't let them see me.
Çok aktif bir adamsın. Lan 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 dur.
Weapon systems online.
Nereye gideceğiz peki? Her yer kan. Kapı sesi.
Aha aha. Çabuk lan çabuk. Oğlum bu sesi duymuyor mu bu? Duyarsa var. Oha, ben çoktan düdüklemiştim.
No movement detected.
İyi iyi. Dedi. Hiçbir şey tespit etme kanka sen. Gerçi bu sağır galiba dediği gibi. Gözükme diyor, doğru.
Threat condition elevated.
Seviye yüksek mi? Nerede oğlum? Ben hiç yüksek bir tehdit değilim kardeşim. Kendi adına konuş lütfen. O ne lan?
Lethal force authorized.
Kan alma olmuş burada yüksek ihtimal. Arkasını dönerse dön Okan olurum. Hakikaten. Of. Burada alacak bir şey yok mu? Baba bir silah lazım bize. Oo, Dead Space'te şey yok muydu böyle bir yerden? Bu hani milleti havada tuttuğumuz cihazı alıyorduk. Hiçbir alt yok. Bu ne lan?
Looks like I'm in the clear.
Evet, burası temiz duruyor hakikaten.
This might be useful.
Bayağı temiz. Lan ne oldu? Geri mi taksam? Burası da gitti. Şimdi geri takmak zorunda kalmayız inşallah. Burası nereye gidiyor? Bakayım. He, anladım. Bunlar sök tak yapacağız yine. Sol mu sağ mı? Kayıt ediyor. Oo dostum, lanet olsun. Lan. Bir de yanıyor namussuz. Ah erken. Abi ne zaman geleceği belli olmuyor ki. Hayır. Neye göre yapıyor ki o hareketi? Sağ. Sol. O. Alışmamız lazım. Bir. Bir. Hop. İki. Evet. Siktir git. Bir. İki. Üç. Babacım ölür müsün? Lütfen. Ha, iki kolunu koparınca artık savunmasız kaldı. Ama benim canımı da düdük gibi bıraktı yalnız. Oğlum bana silah verin. Bana silah verin lütfen. Ortalık kan içinde. Bakayım. Kredi olarak kullanılıyormuş. Anasını satayım. O neymiş? Oo, can. Teşekkürler Türkiye.
Change.
Bu da can.
Do not fear it, for it is only through change that we grow.
Oba. Evet evet kanka.
And we become the best version of ourselves.
Yüksek ihtimal yine kendi tanrısını anlatıyor. Diyor ki bizi düdükleyecekler.
Change can be hard, but it is necessary.
Bunu açmayacak mıyız burayı? Bakayım. Ha işte.
Abi burası ne ara kan oldu peki? Hani biz daha yeni gelmedik mi buraya? Bu salgın yeni başladıysa buralar niye böyle?
Jacob, it's getting worse out here.
Heh.
Where are you?
Evet.
Made it through the infirmary.
R bir.
Still looking for that weapons lockup.
Okay, you're getting close.
Aha, yaklaşıyorsun.
Just keep moving.
Huh. Hadi koçum. Hadi Jacob. Bu ne lan? Sağda bir şey var. Oo. Biri mi sürüklüyor, kendi mi gidiyor? Biz ayva yedik kanka. Nefes aldırma. Nefes aldırma. Oğlum ikisi gelirse bittik. Babacığım. Al. Ağzını, yüzünü. Bayağı iyi gidiyorum yalnız. İkiye bir hem de. Hadi oğlum. Lan öyle artık. Ah! Uf. Oğlum şuraya attırabilir miyim? Ben attıracağım gibi geldi bana. O öldü. Lan. Al. Bir şey ver lan. Bir şey ver lan. Adi köpekler ya. Kaçtı pezevenge bak. Şunları attırabilseydim onu iyi olacaktı da. Ne, ne yapacağız biz burada? Ha iyi. Güzel. Of. O ikincisi arkadan dalsa bitmiştim ya. Bu ne lan? Oo.
Jacob, you find anything?
Hatırladım bu boku.
The lockup had already been raided. All that's left is this baton.
Stun baton, yeah. And those things do pack a punch, though.
Toy bir mod diyor.
And we are gonna need it.
İyi iyi. Hiç yoktan iyidir. At şu demiri artık. Uuu, çok güzel duruyor yalnız ha. İyi bir drop yedik yalnız.
Listen, you're almost to the watchtower. I had to sneak through, but it's empty now, so you should be good.
Polio bastım benim.
I'll meet you on the other side.
Yeah, see you there.
Hmm. Tecrit kaldırıldı. Oğlum gelecek şimdi. Bakayım şu butona. Uuu, güzel. Lan. Oh. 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 Oo. Süper yapıştı ha.
Hah, iyi bir şey verdi en azından. Öyle kalırsın. Oo, kafanın yarısı da gitti lan. Çok iyi ya. Hakikaten oyun bayağı sağlam duruyor. Hikayesi ne acaba ama? Gerçi millet Dead Space'te de hikaye şu bu sanki arıyormuş gibi davranıyor da ben onu anlamıyorum ya. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Oğlum her yerden ses geliyor. Şunlardan birisi kalkarsa bir yeri tutmak tabirini yaşarız resmen burada. Solda ne var? Hiçbir şey. Sağ, sol. Sağdan bir gidiş var. Oğlum bir şey ver lan. Bir silah. Gerçi daha yeni verdi Jop'u. Başka bir şey de vermez bu namussuz oyunlar. Hmm.
Almost there.
Oh can. Aya benzer yüreğim. Şu canı bir fullleyelim baba. Nasıldı? Heh, aşağı. Tamamdır. Ah, hadi bakalım millet. Burada bir ara verelim. Yemin ediyorum her yerimden ter aktı zaten. Feci bir sıcak var Antalya'da. Gerçi ülkenin her yerinde var. Dünyanın her yerinde var anasını satayım. <laughs> Hepimizin yardımcısı olsun Tengri. Hadi bakalım.